Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, bir önceki dersimizde ötreyi görmüştük. Ötre dediğimiz harfin üzerinde bu vav şeklinde olan işaretti. Bu, bu dersimizde ise okunmayan vav'ı ya da bir önceki harekeyi uzatarak okumasına okunmasına sebep olan vav'ı göreceğiz. Bu vav uzatma vav'ıdır. Yani bu u'nun uzatılarak okunmasına sebep olur. Şimdi burada bunların örneklerini göreceğiz. Yakulu, yakulu, takulu. Burada biz yakulu değil de yakulu kafı uzatarak okuduk. Bu ötreyi uzatarak okuduk. Bunun sebebi buradaki hareketsiz vav'dur. Tekulu, yakumu, yasunu, yekunu, yasumu, tasumu, yezulu, e'uzu, ne'uzu, la yekulu. La'yı da uzattık çünkü burada hareketsiz bir elif vardır. Bu hareke aslında lamın üzerinde olması gerekir. E, la yekulu şeklinde burada iki uzatma yeri var. Bir bir elif, diğeri de vav. La yekunu, la yezulu, la yedumu, ma yasumu, ma yenumu, ma yeduru, ma yaudu, yekulune, tekulune, yasumune, tasumune, yefutune, yaudune, yemutune, yauzune. Yuridu. Burada da hareketsiz ya var. Bu hareketsiz ya bir önceki esrenin yani i'nin uzatılarak okumasına sebep olur. Yuridu, yuşiru, yucibu, yuqimu, yumitu, yuridune, yuşirune, yucibune, yuqimune, yumitune. Burada da bu son satırdaki kelimelerimizde hem ya uzatılır hem de yani ye ve vav bir önceki harekenin uzatılmasına sebep olur. Onun için hem i'yi uzatacağız hem de u'yu buralarda uzatarak okuyacağız. Allah istifade edenlerden eylesin.